Sabah saat 4:27. Stockholm'un sessiz bir sokağında silah sesi yankılanıyor. Vurulan kişi Rawa Majid, lakabı KürtTilkisi. İsveç polisinin ülkedeki en organize suç lideri olarak tanımladığı bir figür. Ama mesele sadece İsveç'le ilgili değil. Bu adamın gölgesi Türkiye'ye kadar uzanıyor. Rawa, Irak Kürdistan'ı doğumlu. Ailesi 1980'lerde İsveç'e göç ediyor. Çocukluğu yoksulluk içinde geçiyor, okula uyum sağlayamıyor, dışlanıyor. 2000'lerin başında çetelere karışıyor. 2018'den sonra kurduğu Foxtrot adlı örgüt, İsveç'te cinayetler, silah kaçakçılığı ve uyuşturucu hattını kontrol ediyor. Ama planı büyüktü. Türkiye'ye uzanmak istiyordu. İstanbul, Adana, Van, Diyarbakır organize suç gruplarıyla temas kurdu. Çünkü Türkiye bir geçiş noktası değil, aynı zamanda insan kaynağıydı. Gençler nasıl seçiliyor? Mahallelerde dikkat çeken gençler, sosyal medya videoları, silah gösterileri, kar maskeleri, imajı olan ama yönü olmayan çocuklar. Onları izleyen biri var. Çoğu zaman başka bir çocuk. Mahallede zaten bilinen, aracı konumda biri. Gidip kulağına fısıldıyor. Bize çalışmak ister misin? İlk iş paketi taşı, sonraki gözcülük yap, sonra artık çok geç. Raporlara göre Foxtrot ve Barış Boyun yapılanması Türkiye'de 150'den fazla gençle bağlantı kurmuş. Birçoğu 15-20 yaş aralığında. Bazıları suça bulaşmadan önce okula giden, müzikle uğraşan, video çeken çocuklardı. Bu sadece suç değil, alternatifsizliğin bir sonucu. Kürt mahallelerinde sistem daha kırılgan. Devlet ya yok ya da güven kaybı büyük. Bir genç için iki seçenek var gibi. Ya görünmez olacaksın ya da korkulan biri. Görünmek isteyen çocuklar artık örgüte değil algıya yöneliyor. Bu nedenle TikTok, Snapchat, Instagram bir silah kadar etkili. Çünkü o videolar sokaktan alınıp sisteme sokulan gençlerin özgeçmişi gibi işliyor. Kürt Tilkisi'nin planı basitti. Avrupa'daki yasa dışı ağı Türkiye'ye taşı. Gençleri kullan, iz bırakma. Her gencin dosyası kısa. Kimlik, bir video, bir adres. Şunu bırak, bunu al, şurada ol. Polis operasyonu başladığında yakalananlar onlar oluyor. Sorguda bile doğru düzgün cevap veremeyen, sadece emir alan çocuklar. Ama bu sistemin mimarı sınırların dışında pasaportla korunan bir figür. Rawa Majid, yani KürtTilkisi. Şu an öldü mü? Belki. Ama kurduğu model yaşıyor. Yeni isimler, yeni çocuklar, aynı sistem.
Bu gençler gerçekten suçlu mu? Yoksa bir sistemin yuttuğu ama kimsenin sahip çıkmadığı birer boşluk mu?